Bedenim doğal olarak zayıflıyor ve şekilleniyor. Her gün daha zayıf ve daha fit hissediyorum. Bedenim mükemmel bir dönüşüm içinde, kolayca ve çabasız. Zayıflamak benim için doğal ve kolay. Her geçen gün bedenim istediğim forma doğru ilerliyor. Bedenim mucizevi bir şekilde kendini yeniliyor ve zayıflıyor. Fit olmak benim doğal halim. Bedenimdeki değişim, herkesi şaşırtacak kadar hızlı ve kolay. Her gün daha da zayıf ve fit olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bedenim, istediğim zayıflığı kendi kendine buluyor. Zayıflık ve fitlik, bedenimin yeni normu. Bedenim, her an istediğim fitliğe doğru evriliyor. Hücrelerim, zayıflama sürecimi destekliyor ve kolaylaştırıyor. Her sabah uyandığımda, bedenim daha da zayıf ve fit. Zayıflık, benim için çabasız bir süreç. Bedenimin her parçası, istediğim fitliğe doğru uyum içinde çalışıyor. Her gün bedenim, istediğim zayıflığa bir adım daha yaklaşıyor. Mucizevi bir şekilde, bedenim her gün daha da zayıflıyor. Fit ve zayıf olmak, benim için doğal bir durum. Bedenimdeki dönüşümü seviyorum. Her gün daha zayıf, daha fit. Bedenimdeki her hücre, zayıflama sürecimi kolaylaştırıyor. Zayıflık, benim için doğal ve çabasız bir yolculuk. Her gün bedenim, istediğim fitliğe doğal bir şekilde yaklaşıyor. Bedenim, kendi kendine zayıflamanın yollarını biliyor ve uyguluyor. Zayıflama sürecim mucizevi bir şekilde hızlı ve etkili. Fit ve sağlıklı olmak, bedenimin doğal durumu. Bedenim, her gün kendini daha zayıf ve fit hissetmek için yeniliyor. Zayıflık ve fitlik, benim yeni gerçekliğim. Bedenim, zayıflama sürecinde kendi kendine mükemmel çalışıyor. Her gün bedenim, zayıflık yolunda mucizevi adımlar atıyor. Fit olmak için bedenimle uyum içindeyim, her şey doğal olarak gerçekleşiyor. Bedenim, her an zayıflama ve fit olma sürecini kolaylaştırıyor. Zayıflama sürecim, herkesin hayranlık duyacağı kadar kolay ve çabasız. Bedenim, istediğim zayıflık ve fitliğe doğru akıcı bir şekilde ilerliyor. Her sabah uyandığımda bedenimdeki pozitif değişiklikleri görüyorum ve hissediyorum. Zayıflık benim için bir mucize değil, doğal bir süreç. Bedenimin her parçası, zayıflama sürecimi destekleyerek mükemmel uyum içinde çalışıyor. Zayıflama yolculuğumda, bedenimle mükemmel bir ortaklık içindeyim. Her gün bedenimin zayıflık ve fitlik yönünde kendini yenilediğini hissediyorum. Mucizevi bir şekilde, her geçen gün daha da zayıf ve fit oluyorum. Zayıflama sürecimde bedenimle barış içindeyim, her şey kolayca gerçekleşiyor.
Fit ve sağlıklı bir bedene sahip olmak, benim için çabasız bir gerçeklik. Bedenimin zayıflık yolculuğu, her gün daha da keyifli hale geliyor. Zayıflama ve fit olma sürecim, beklediğimden daha hızlı ve etkili ilerliyor. Her gün bedenimin zayıflık yolunda ilerlediğini görmek beni mutlu ediyor. Zayıflık, bedenimin ve ruhumun doğal bir ifadesi haline geliyor. Bedenimdeki değişimi seviyorum. Her gün daha zayıf ve fit oluyorum. Zayıflama sürecimde mucizeler yaşanıyor. Her gün kendimi daha iyi hissediyorum. Bedenimin kendi kendine zayıflamasını izlemek beni heyecanlandırıyor. Her gün daha zayıf ve fit bir bedene uyanmak beni mutlu ediyor. Zayıflık ve fitlik, benim için kolay ve doğal bir yaşam tarzı haline geliyor.